Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internet üzerinden günlük on beş T L nasıl arkadaşlar kazanabilirsiniz? Yani yine arkadaşlar e, link tıklama kasma videosu arkadaşlar. Yani link tıklatma sitesini sizlerle tanıtacağım arkadaşlar. E, tabii ki gösterdiğiniz çaba, emeğe karşılık e, almış olduğunuz ücretler var. Arkadaşlar sabit C P M var arkadaşlar. Bu sitemiz arkadaşlar P N D yani Panda arkadaşlar. Ee, P N D T L'de arkadaşlar bin görüntü, yani bin tıklamaya, burada görüntülenme yazıyor fakat tıklama oluyor arkadaşlar. bin tıklamaya sabit e, C P M ile on beş T L arkadaşlar bize kazandırmış. Tabii ki küsuratı var. bin on altı olduğu için e, ona göre mevcut bakiye de tam on beş değil. Arkadaşlar günlük buradan bin tıklama kasabilirsiniz arkadaşlar. Günlük on beş T L kazanabilirsiniz. Günlük beş yüz tık. Hani kendinize bir hedef koyarsınız. Ben bugün beş yüz tık kesin yapacağım diyorsanız yedi buçuk T L kazanmış olursunuz arkadaşlar. Ee, adeta ufak tefek geliriniz olmuş olur arkadaşlar. İninal kartı ile profiller güncellenmesi gerekmektedir diyor arkadaşlar. Burada hani ininal kartı kullanıyorsanız bunları güncellemeniz lazım daha önceden. Tabii ki üye olmuş arkadaşlar için geçerli. Arkadaşlar para çek bölümünden geldiğimizde para kartımı ekledim ben. Burada arkadaşlar para çekme mevzusundan bahsedeyim. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar on beş T L hesabımızda para olması gerekiyor arkadaşlar. on beş T L e, olması gerekiyor. on beş T L var ise arkadaşlar para çekmemiz gerekiyor. Mesela bugün ayın yirmi biri. Arkadaşlar bugün ben para çekemiyorum. Denedim, olmadı. Ee, neden olmadı diyeceksiniz arkadaşlar. Ödemeler her ayın biri, on biri ve yirmi birinde yapılır diyor arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar yani paranız bugün yatmış oluyor arkadaşlar. yirmi birinde yatmış oluyor yani. Biz para çekemeyiz o yüzden. Bugün paralar yatıyor yani hesabınıza geçiyor artık. Para hesabınız ya da ininal hesabınız banka hesabınıza geçmiş oluyor. Ve bu tarihlerde arkadaşlar ayın biri, on biri ve yirmi birinde. Ödeme arkadaşlar ödeme gününden en az üç iş günü öncesinden ödeme talep etmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar bizim üç gün önceden ödeme talep etmemiz gerekiyor. Yani üç gün önceden arkadaşlar para çektirmemiz lazım. Nasıl olacak arkadaşlar o da? Mesela bugün ayın yirmi biri değil mi? Gördüğünüz gibi burada da yirmi bir ve yirmi bir. Arkadaşlar burada yirmi birinde para yatıyorsa biz bunu yani bunu da arkadaşlar üç gün önceden ödeme talep edeceğiz. Yani arkadaşlar bizim ayın on sekizinde ödeme talep edersek yirmi birinde yatmış oluyor. Veyahut da e, ayın on birine yakın bir tarihlerdeyseniz ayın mesela sekizinde herhalde dokuzu civarında arkadaşlar ödeme talep edersiniz. On birinde yatıyor arkadaşlar. E, ayın birinde yani ayın artık O ay kaç çekiyorsa yirmi sekiz yirmi dokuzunda falan arkadaşlar ödeme talep etmeniz gerekiyor ki üç gün sonra paranız yatıyor arkadaşlar. Zaten burada belirtmişler. E, para çekme mevzusu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi T R Link vardı arkadaşlar. T R Link'i bıraktım. Ondan da hemen bahsedeyim arkadaşlar. T R Link evet C, e, C P M olarak daha düşük tabii ki P N D'den sabit olmadığından dolayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sözleşmeye uymadığınızdan dolayı hesabınız kapatılmıştır. Bunlar arkadaşlar boş şeyler, tamamen hani banın sebebi yok. Direkt bunu yapıştırıyorlar. Gönderiyorlar arkadaşlar hesabınız kapatıldı diye. Neden kapatıldı arkadaşlar, hemen onu da kısa bir şekilde belirteyim arkadaşlar. İsterseniz çalışırsınız T R Link'te, isterseniz çalışmazsınız arkadaşlar. Ben çalışmıyorum. Ee, hemen bahsedeyim neden çalışmadığımı. İlk önce arkadaşlar ben forum sitesinde fazladan takılan, çok üye getirmiş, T R Link'e çok üye getirmiş birisi olarak bunları söyleyebiliyorum. E, zaten kanalıma bakarsanız T R Link videoları hala var arkadaşlar. Ee, bayağı bir üye ettim, hani referanslarım yüksekti arkadaşlar. Bayağı insan refer-, e, referans linkimle üye olmuşlardı. Kimisi referans linkimle olmayanlar da vardı illaki. Siteye bu şekilde üye olanlar vardı arkadaşlar. Hani ben destek gösteriyordum falan filan. Ee, forum sitesinde arkadaşlar yani T R Link'in zaten sistemini seviyorum. Güzel. C P M özel günlerde C P M yükseltiyorlar. Ya da acil ödeme para çekebiliyorsun. Forum sitesi olması güzel. Fakat ekip ekipleri arkadaşlar çöp. Ekipleri kötü. Kimse ekiplerini beğenmiyor. E, moderatör, editör olsun arkadaşlar. E, bunları yani hiç beğenmiyorlar. Konuşma stilleri veyahut da konuşma tarzları arkadaşlar. Üst perdeden böyle konuşuyorlar. Hani bizim sayemizde kazanmış oldukları para onları e, zirveye sanki taşımışlar. Bize böyle alçaktan bakarcasına e, bir muamele görüyoruz. Daha doğrusu görmüştük. Tabii ki sadece ben değilim. Benim beş altı arkadaşım da o forum sitesindeydi arkadaşlar. Mesela forum sitesinde arkadaşlar herhangi bir paylaşım yapıyorsunuz. Bu son uyarıdır. Yoksa bir daha banlanırsın tarzında böyle hemen uyarılar çakmaları. E, hemen böyle her şey arkadaşlar uyarı yapmaları insanı sinir ediyor. E, çalışma hevesini kırıyor arkadaşlar. E, başka da arkadaşlar nasıl diyeyim yani. O gün arkadaşlar tekrardan bir e, forum sitesinde bir paylaşım yapmıştım arkadaşlar. Fakat e, Nefer adlı moderatör yanlış değilsem e, üst perdeden yine konuşuldu. Yok bu son uyarı, seni bir daha uyarmayacağım, hani banlanacağım tarzında böyle üstten üstten konuşuyor.
Bir, bana aynı paylaşım yaptığımı söylüyor arkadaşlar. Ben çok farklı bir paylaşım yapmıştım. Aynı olmamasına rağmen yani sanki şöyle bir hissiyata kapılabilirsin arkadaşlar. Sanki bu adam bana e, kim mi besliyor, sadece bu, bu adam bana mı böyle? Hani ben düşünüyorum. Fakat arkadaşlarıma da böyle arkadaşlar. Hani çoğu yere bakıyorum, hepsini uyarıyor. Ya abi ne oldu yani? Bir fazladan paylaşım yaptı veyahut da e, aynı paylaşım yapmış olabilir. Ki ben aynı paylaşımı da yapmadım. Yani her şey arkadaşlar bir uyarı var. Hani banlanırsın direkt seni atarız tarzında böyle konuşmaları insanı sinir stres ediyor zaten. E, gelelim yöneticilerine, yetkililerine daha doğrusu. Fırat diye biri var arkadaşlar. Onunla da WhatsApp'tan görüştük. Beyefendi pek hani şeyine takmadı diyelim. Siz anladınız. Neden takmadı? Zaten biz bu siteye çok kişi kazandırdık yani. Sadece benim sayemde değil tabii ki tüm bazı YouTube'da e, T R Link videoları çeken arkadaşlar olsun. Herkesin bir katkısı vardı. Ee, güzel siteydi. Eyvallah ona. Fakat adamlar ilgisiz. üç beş kuruş kazanınca zirvelerde kendilerini görmeleri vesaire vesaire arkadaşlar. Bu tarz kazanç elde edenlerin e, bir tarafları kalkması veyahut da değişmeleri diyelim arkadaşlar. Yani paranın gerçek yüzü arkadaşlar. Parayı gören değişiyor diyelim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Hani adamla iletişime de geçtik o Fırat olan kişiyle de. WhatsApp'tan görüldü attı. Gruba çektik. Mesajlarımızı görmesine rağmen hani bizim toplu bir zaten mağdur olan arkadaşlarımız var. Ve grup kurmuştuk. Ee, yine görüldü attı. Gruptan çıktı. Ondan sonra özelden yazdık. Özelden herkes engellemiş arkadaşlar. Yani böyle bir karaktersizler. Bir diğer mevzuya geleceğim arkadaşlar. Ee, grup açmışız. WhatsApp'ta arkadaşlar kendi aramızda konuşuyoruz. Tabii ki ben banlandıktan sonra. Ee, Nefer miydi? Yanlış değilsem Nefer adlı bir moderatörümüz arkadaşlar. Moderatörünüz daha doğrusu, hani bunu izleyenler genelde T R Link kullanıyordur. Ee, her neyse arkadaşlar, Nefer adlı kişi, şahıs paylaşım yapmışlar. Alperen diye biri de herhalde yapmıştı yanlış değilsem. Yani Nefer aklımda, onu çok iyi biliyorum. WhatsApp'taki kurmuş olduğunuz grubu kapatmazsanız T R Link'ten tespit edilip e, hesabınızı banlayacağız falan filan diyorlar arkadaşlar. Demişler daha doğrusu. Tabii ki grubun e, bir kısmı ya bir kısmı derken üç dört tane çürük elma diyelim. Onlar kaçıverdi arkadaşlar. E, korktular.
Kaçtılar yani, çıktılar gruptan. Yani kendilerini riske atmadılar. Risk de değil arkadaşlar aslında ama hani adamlar o kadar saçma konuşuyorlar ki hani yani bizim dışarıda kurmuş olduğumuz gruba bile karışabiliyorlar. Adamlar da öyle bir şeye gelmişler. Öyle bir motivasyon mu yapmışlar diyeyim. Öyle bir özgüvene mi e, gelmişler diyeyim paranın etkisiyle bilemedim. Yani sana ne kardeşim, biz WhatsApp grubumuzu kurmuşuz. İstediğimizi konuşur paylaşırız. Zaten forum sitesinden konuşamıyoruz. Bir, yani zaten şey atsak mesela, bir konu açsak altına da durmadan e, yorum atsak yine uyarı gelecek. E, biz de kendimize göre bir grup açmışız. O grupta takılıyoruz. Kendi aramızda taktikler veriyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yani bunu, bundan sana ne, seni ne ilgilendiriyor? Bu en basit ve en e, güzel verilecek cevap zaten. Hani bunu tekrardan bildirmek istiyorum. Artık yetkililer mi bu videoyu izliyorsa, artık kim izliyorsa. T R Link sistemi güzel, ekibi boş, derhal ekibi değiştirilmesi, değiştirilmesi gerekiyor. Bunu tekrardan belirtiyorum. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Pek de bir anlatacak bir şey yok. Hani paranız tabii ki içeride kalmıyor. Hani ben beni banladıklarında üç T L falan kalmıştı. üç T L olsa da onu da göndermişlerdi arkadaşlar, yani anlayacağınız. Hani bir param içeride kalmadı, ona eyvallah. Fakat ekipleri e, hiç hoş bulmuyorum. Konuşma tarzı, davranışları vesaire. Bu arada arkadaşlar e, biz P N D'ye geçtik yani. P N D, P N D T L hoş, C P M'imiz sabit arkadaşlar. E, güzel, beğendiğimiz bir sistem. Yani T R Link'te sabit değil. C P M'ler sürekli değişiyor. Hani on üç, on dört genelde bu civarda. Yani genel C P M bu civarda oluyor. Tabii ki e, çektiğiniz trafiğe de bağlı. on iki olabiliyor. on bir olduğu günleri görüyordum. on olduğu günü bile gördüm arkadaşlar T R Link'te. Sadece özel günlerde bir günlük veyahut da üç dört saatlik bir C P M yükseltmeleri var. dört beş C P M artıyor. Odur yani. P N D'nin tek güzel yanı sabit bir C P M'de e, yürümesi benim çok hoşuma gitti. Yani arkadaşlar beş yüz tık yaparsanız yedi buçuk T L, bin tık yaparsanız on beş T L sabit. Bu hani değişmiyor arkadaşlar. Hani on dörde düştü C P M'im, on altıya çıktı. Bu sorun yok. Sabitlemişler. Bu şekilde. E, yani kastınız tıka göre. Hani kendinize bir hedef koyarsınız. beş yüz tık yapacağım ya da bugün bin tık yapmam lazım. Her gün böyle böyle yapmam lazım. Ya da iki günde bir bin tık yapmam lazım. Ona göre kendinize hedef belirleyin. Sabit bir C P M olması bence güzel. Zaten arkadaşlar ilerleyen zamanlarda e, C P M'ler arttırılacak. Konuştum. Mail attım arkadaşlar. P N D'den destek kısmından siz de buradan e, sorununuz falan varsa buradan ulaşabilir, görüşebilirsiniz yetkililerle.
Ee, bir iki ay sonra C P M'ler, özel C P M alabileceğimizi söylediler. Yani arkadaşlar nasıl anlatayım hemen. Mesela kal-, e, kasmış olduğunuz, daha doğrusu tıklanmanız veyahut da çektiğiniz trafik yüksek ise arkadaşlar size, e, belirli artık ne kadar yüksek verirler bilmiyorum. Yani ne kadar C P M arttırırlar bilmiyorum ama hani size özel bir C P M verirler. Artık on yedi yapabilirler, on sekiz yapabilirler, belki yirmi olabilir. Çektiğiniz trafiğe de bağlı, dolara da bağlı olan bir şey zaten. Bir iki aya bu özelliğin geleceğini söylediler. Yani tek, daha öncelerde isteniliyormuş, ka-, e, kapatmışlar ve şu an bir iki ay sonra tekrardan özel C P M isteyebileceğiz arkadaşlar. Bu yönden de bayağı güzel. Düşünsene arkadaşlar, sabit. Mesela yirmi C P M mi oldu diyelim. Sabit bin tıklama yirmi T L, beş yüz tıklama on T L. Güzel bir para. Zaten bizim burada çok istediğimiz, hani bin tıklanmayı kasmak da kolay değil. Ee, bu kadar emeğe karşılık tabii ki iyi bir para kazanmak herkes ister. Arkadaşlar şimdi açıklamalarda da, e, referans linki vereceğim. Ben buradan arkadaşlar yüzde on pay alabiliyorum. Yani yüzde on pay sizin mevcut bakiyenizden bir şey gitmiyor. Siz bana üye olduğunuz için, siz benim linkimle üye olduğunuz için arkadaşlar bana sistem yüzde on. Mesela siz yüz T L kazandıysanız onun yüzde onunu bana sistem hediye ediyor. Sizden, e, sizin, e, paranız ya da mevcut bakiyeniz falan azalmıyor arkadaşlar. Sistem kendi hediye ediyor. E, açıklama kısmına arkadaşlar vermiş olduğum linklerden lütfen üye olmanızı tavsiye ediyorum. Sevindirirsiniz beni arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Yani T R Link ve P N D illaki arkadaşlar karşılaştırmaları var. Onun da iyi yanı var. Onun da iyi yanı var tabii ki. E, anlatacaklarımı anlattım. Ben T R Link'te artık çalışmıyorum arkadaşlar. Hesabım kapandı. O gün bugündür zaten uğraşmıyorum. Daha fazla arkadaşlar tıklama, taktiği vesaire arkadaşlar bu tarz internette para kazanma videoları gelmesini istiyorsanız lütfen sağ köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil bildirimini kesinlikle açın arkadaşlar. Paylaşımlarımızdan haber alabilirsiniz. Beğenip yorumlara da düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizce T R Link ve P N D mi? Ee, karşılaştırmaları yorumda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.